Sağ ol yardımcı olduğun için.
Önemli değil.
Ya ne güzel böyle sizi bir arada görmek. Ha? Hı? Hadi ne yapalım Ozan? Bir selfie çekelim mi?
Selfie.
Evet evet. E şöyle pastayı da arkaya alalım. Tamam mı?
Tamam baba çekiliriz, kaçmıyor pasta ya.
Ya hadi la oğlum. Hadi oğlum hadi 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 bakalım.
Hadi çekilin siz.
Pastayı da al yalnız, tamam mı şöyle?
Ne bu on sekiz yaşına girmişsin gibi.
Afilli bir baba ol. Daha gel. Vay be.
Babam on sekiz yaşına girerse. Babasının doğum günüymüş. Ozan'ın babasının doğum günüymüş bugün. Ozan fotoğraf paylaşmış.
Yani?
Diyorum ki bir şey alıp gideyim.
E kızım belki ailece kendi aralarında kutlayacaklardır.
Yani evet olabilir ama sürpriz yaparsam sevinirler değil mi?
Benim kızım bu Ozan'ı çok mu seviyormuş?
Ya anne neyse. Şimdi biz kırgınız ya böyle.
Hı.
Hani belki bu da bir fırsattır.
Kalbinin daha fazla kırılmasını istemiyorum. Yani zamana bırak diyeceğim. Ama bırakmayacaksın, onu da biliyorum. Gençlik böyle bir şey işte. Hemen her şey olsun istiyorsunuz.
Galiba.
Çok geç kalma, olur mu?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Telefonunu aldın mı?
Aldım.
Aradığımda aç, tamam mı?
Tamam hadi çıktım ben.
Tamam.
İki konu var. Biri iyi, biri de hayli kötü.
Bak Cevdet, bak bugün benim yaş günüm. İyisiyle başla.
Oldu. Yasemin senden evlilik teklifi bekliyor ki ancak bunu yaparsan o kötü haberi engellemiş olursun.
İlla kötüyü söyleyeceğim değil mi Cevdet?
Hı. Yasemin, Cuma'nın avukatı ve savcılıkla beraber hareket edecek. Bu arada Metehan'ın Yeliz'i öldürdüğü videonun peşinde.
Eyvah. Eyvah.
Sen şimdi Yasemin'i nasıl engellersin bilemiyorum.
Ben bakarım.
Ne oldu? Birini mi bekliyorsunuz?
Yo, birini falan beklemiyordum.
Deniz?
Davet etmeyecek misin beni?
Bir anda şaşırdım. Gel.
Aradım açmadın. Yani babanın doğum günüymüş. Fotoğrafı gördüm. Aramız kötü olsun istemiyorum Ozan. Ben de tatlı bir şeyler alıp geleyim dedim.
Ozan, kim geldi diye sordu da baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Denizciğim. Hoş geldin.
Ömer amcacığım iyi ki doğdunuz.
Çok teşekkür ederim kızım. Ne zahmet etmişsin sen ya.
Bu kız kim? Azem Demirkıran'ın kızı. Ne? Ozan'ın kız arkadaşı.
Deniz'le Deniz. Geç geç kızım, aç mısın? Geç otur geç.
Ee, açım aslında.
Ömer. Kızın burada ne işi var? Yani gerçekten olacak iş mi şimdi?
Ya bilmiyorum işte yani. Kardeşinin Ozan okuldan arkadaşı herhalde işte yani.
Peki.
Ben bir ateşe bakayım.
Ayşe
Sucuk atıyoruz biz buraya. Su- sucuk.
Olur, ben yerim.
Evet. Sucuk atalım.
Aferin sana Asaf.
Metehan'ın ömür boyu dışarı çıkmaması için. Ama daha önemlisi kardeşimin suçsuzluğunun ispatlanması. Kardeşim toprağın altından boşuna çıkmasın Yasemin Hanım.
Ayşe bunu savcıya verdikten sonra zaten Metehan'ın işi bitecek. Ve Cuma'nın da suçsuzluğu kanıtlanmış olacak. Evet, sen çok büyük bir iş başardın inan.
Ayşeciğim, her yere baktım. Neredesiniz yavrum? Ah, Ozan'ın arkadaşı mısın canım?
Evet Semra Hanım, Ozan'ın arkadaşı onu çağırmaya gelmiş. Ben çağırayım.
Hayır canım, hiç zahmet etme. Gel yavrum. İçeride pasta var. Sen de payını al. Gel bakalım.
Ben hiç efendim rahatsızlık vermeyeyim. Ben zaten Ozan'ı görüp gidecektim. Benim...
Ne rahatsızlığı? Gel sen. Gel, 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 gel. Hadi kızlar siz de gelin.
Olmadı bu.